Bakalım birinci sorumuzdan başlayalım. Para neden var? Paraya nasıl davranmalıyım? Parayı elbette ki seveceğiz ve her şeye saygı gösterdiğimiz gibi paraya da saygı gösterip seveceğiz. Ancak paraya tapmayacağız. Paraya bağlanmayacağız. Kendimizi şartlamayacağız. Yani param olunca mutlu olacağım demeyeceksin. Önce mutlu olacaksın. Sonra zaten para sana otomatik olarak gelecek. Peki para neden var? Para hakkında nasıl düşünmeliyim? Para ihtiyaçlarımızı karşılayabilmemiz için bir ihtiyaçtır. Para benim fiziksel ihtiyaçlarımı karşılayabilmem için var. Düşüncesiyle yaklaşmalıyız paraya. Yani para bizim duygularımızı karşılayamaz. Para bizim mutluluğumuz için bir engel değil. Para bazı duyguları yaşayabilmemiz için bir vesiledir. Mesela bir ürün alırız ve mutlu oluruz. Bunu da para sayesinde yapmış oluruz. Parayı öderiz, ürünü alırız. Böylece mutlu oluruz.